Merhaba arkadaşlar, Brotherhood kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni serimize başlıyoruz. Yaklaşık kaç bölüm devam edeceğini tam kestiremiyorum ama bir süre Watch Dogs 2 oynuyoruz. Benim zamanında çok oynamak istediğim ama o zamanki imkanlarla oynayamadığım bir oyundu. İlk oyunu da var gerçi ama şu an ikinci oyununu, ilk oyunla ikinci oyun arasındaki hikayeler farklı olduğu için ikinci oyunu oynayayım dedim. Hem bize daha yakın bir tarih. Oyun 2016 yılında çıktı. Biz şu an 2020'deyiz. Bakalım ne tür heyecanlarla karşılaşacağız. Bakalım hikayemiz nasıl. San Francisco'da bir hack şöleni başlatacağız. Oyunu çok az bir süre oynadım. Yaklaşık <clears throat> bir saat falan oynadım sanırsam. Sonra dedim videosunu çekelim. Hem kanal videosu kalmamış olur. Hem de güzel bir oyun yani. Oynanacak bir oyun. Bakalım. Evet. Loading'i geçtim. Sıkıcı oluyor loadingler. Bir de ilk loading olduğu için biraz uzun sürebiliyor. CTOS denen bir yerdeyiz. Evet, kulaklığımızı taktık.
Consider this your DedSec initiation, Retro. Your mission, should you choose to accept it, is to bypass Blume security doors and get inside. Then find and erase your personal CTOS profile.
Evet.
Whatever they have on me, it's all bullshit. And I'm sick of getting harassed for it.
All the more reason for a purge. We'll be watching.
Try to keep up.
By the way, we put this playlist together to set the mood. Hope you like it.
Evet. Şimdi görevimizi verdiler bize. Görevimiz bu CTOS'un database'ine girip kendi kimliğimizi değiştirmek. Sneak sneak ilerliyoruz. Merhaba. Silah alamıyorum şimdilik. Hemen girelim. Merhaba canım. Güvenlik görevlileri bayağı bir kazanıyor arkadaşlar. Eğer bir tane daha varsa, yani hatırladığım kadarıyla şurada bir tane daha vardı. Hemen kendimiz şey yapalım mesela. 120 bin lira kazanıyor dolar olarak. Ülkemizde çok para. Tamamdır. Evet, bir tane stun gun'ımız var. Çok sevmiyorum kullanmayı. Evet. Tamamdır. Seni nasıl ekliyoruz hocam? Yukarıda şalterimiz var. Şalteri ekliyoruz.
Oyunu normal zorlukta oynuyorum. Hem kendim ilk defa oynuyorum. Çok fazla takılmak istemiyorum belli bir bölümde. Ya bu bölümü oynadım gerçi daha önceden de. Oyunun geri kalanı için söylüyorum bunu. Normal zorluk iyidir bir oyuna ilk başladığımızda. Bakalım, sinematiğimiz girdi araya.
You're wasting your time.
Zamanını harcıyorsun.
He's not in.
İçeri giremedi.
Gotcha.
Aha, yakaladım dedi.
So that's him.
Demek bu o.
He's got a gun. Is that a problem?
Silah var. Bu bir sorun mu?
Well, problems are why you keep me around, right?
Problemler ben etrafınızda olduğum için falan dedi.
Time him. I'm curious.
Too late. He's in.
İçeride dedi.
Already?
No idea.
Şimdiden mi tarzı bir şey var.
No synonyms either. Give me a real answer.
Güvenlikler boş yapıyor arkadaşlar.
Just not that into aliens. Video games.
Canları sıkılmış gece vardiyasından.
It's not just any alien. It's oh, come on. Anyone else having a problem with their phone? What? Oh God.
Evet, indirdik.
Oh God!
Taş bayağı iyi bu arada, şu elimizdeki neon iple. Küçükken biz bunlarla ip atlıyorduk. Biz de atlıyorduk arkadaşlar.
Who is he?
It's Retr0.
The home domain awareness hacker? That Retr0?
Yes.
Beni övüyorlar şu an.
We told you that already?
Yeah, I never listened.
Evet, bakalım. Evet, gidiyoruz. Evet, buradan ekleyebiliyor muyuz? Aynen ekledik. Çıkalım. Kapıyı açtık. Yani kameralardan kamera şey yapa yapa ekliyoruz yani. Şöyle düzeltelim. Açabilir miyiz canım kapıyı? Teşekkür ederim. Buralarda bir esprimiz yok. Girelim bakalım. Yukarıya çıkmamız gerekiyor.
So what's his deal?
He was raised in Oakland, but was born in...
<laughs> His deal is, he's been hanging around the DedSec IRC and he's got cred. Figured we'd give him a test drive.
On the hardest difficulty. Nobody's been able to delete their CTOS profile before.
Bunu da ekledik.
I want to see if he's smart, stubborn, or both.
Ya nasıl yakalandım ya?
Sergeant, the suspect's no longer firing.
Beni görmemesi lazımdı beni oradan ya. Melee atak bayağı OP olmuş. Tek tuşla adamı indirebiliyoruz. Evet. Şuradan bir hack yapalım hocam. Biri geliyor sanırsam. Az önce de dedikodumuzu yaptı. Ay bak. Silahımı alabilirim.
İnşallah burada ölmez. Canımız olsa keşke.
I saw him this way, come on!
Gel bakayım.
Get into cover!
Tamamdır, bu da tamam. Evet, aşağıya inmemiz gerekiyor. Tam eklemedik mi az önce ya?
He's done this before.
CTOS tagged him as the prime suspect in a high-tech burglary, so...
He's done time?
Community service. Not enough evidence. Just the word of CTOS's predictive algorithms. But once in the system...
Always in the system.
Sisteme bir kere giren her zaman sistemde kalır falan dedi. Tamamdır. Şimdi yukarıya çıkmamız gerekiyor.
Holy shit! He went for it.
He won't have much time before the backups kick in.
Hassiktir, başardı dedi arkadaşlar. İngilizcem yettiği kadarıyla çevirmeye çalışıyorum. Tabi bazı yerlerde yetişemiyorum. Öyle çok mükemmel bir İngilizcem olmadığı için. Ama anladığım kadarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Zıplayabilir miyiz? Tamamdır. Evet, sinematiğimiz girdi. Aşağısı biraz sıcak.
He's going in the hot aisle.
It's at least 120 degrees in there.
En az 120 derece orası dedi.
Give the man props. He's going the mile.
Adama hakkını ver dedi. İyi gidiyor dedi. Toparlıyor dedi. Ben öyle anladım. Hackliyoruz bakalım. Elim de mi yanmıyor arkadaşım ya? 120 derece dediler oraya, adam çıplak elle dokunuyor ya. Tamamdır.
He's in the system.
Nobody's gotten that far. This is like the secret cow level.
Sistemin içinde dedi. Kimse bu kadar ileriye gidememişti dedi.
Keep your eyes open. You're only making things worse. Keep your eyes open.
What was that?
Olmasın. Evet, burada var. Silah olacağız. Vazgeçtim. Parayı alalım hocam. Para önemli.
I need backup now!
Oha, duvardan geçti ama. Ne kadar
Getting to cover!
burada da. Yani yakalanmasak daha iyi olurdu tabi de. Aşağıya inmemiz gerekiyor herhalde. Oraya gitmek için evet, sanki daha da yukarıya çıkmamız lazım. Aşağıya inmeyelim arkadaşlar. Şuradan geçelim. Evet. İçerideyiz. Buralarda bir kaçak varmış, onu hemen düzeltelim. Evet, şöyle bir döndürebilirsek. Tamam, şöyle bir döndürelim hemen. Tamam, sisteme erişimimiz var artık. Evet. Arkadaşlar, bu Blume'un olayını anlatayım ben size. Bunlar akıllı şehir mantığıyla insanların özel bilgilerine erişiyorlar ve bunları düşündüğüm kadarıyla benim art niyetli olarak satıyorlar.
What the fuck? Why's my threat so high?
Evet, threat probability, tehdit olasılığı gibi bir şey. %82 tehdit şeyimiz varmış. Risk yani toplum sağlığı için. Bakıyoruz. Evet, güzel şeyler araştırmışız. Anime hardcore tarzından.
This is bullshit.
Evet. Emniyet kemeri takmadığımız için durdurmuşlar trafikte. Şık.
Or I could just...
Ya da sadece silebilirim dedi. Evet, %42'ye düşürdük. Hemen devam edelim. Sıfırlayalım onu hocam. Evet. Rating. Yeni bir profil şey yapalım bakalım kendimize. Şöyle bize azıcık benzesin. Nude model, online celebrity, only dreams for Street, Wife of Billionaire. Yok ya, o kadar kasmayalım.
Game Reviewer olalım ya.
Just gonna drop a little backdoor into the system so I can get back inside later. Sorry, Blume.
Evet, sistemde bir arka kapı yaratalım ve sonra tekrar girmek istediğimizde girebilelim dedi.
We've got unfinished business.
Evet, ablalar dedikodumuzu yapsın bakalım.
He's heading out. Bag him.
Yeah.
Dışarı çıkıyor, yakala onu dedi. Bu da tamam dedi. İçeriye giren biri var dedi. Çıkışları kapatın ve birilerini onu kontrol etmesi için gönderin dedi. Evet. Tamam. Adamı güzel öldürelim. Bir bak bakayım orada ne var. Bak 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 bak. İçeri gir içeri. Korkma lan, gir lan.
Wait, what was that?
Bak bakalım ne var orada. Hadi görüşürüz. Parayı çupalayalım. Şunu bir kapatalım ya. RAM'im yetmiyormuş tam olarak da. Takla atacağım böyle bir yavaşlatmak için.
Don't see anyone. Moving on.
Çıkar mısın? Nefret ediyorum ben ya.
I need backup!
Aşağıdan mı geliyor yukarıdan?
Help me out here! Suspect shooting! Let's get moving! Back up! I need backup!
Bir kafanı çıkart bakayım sen.
We have DedSec sighted. Require additional hands. Watch out, shots fired!
Adam diğerlerine haber verdi. Aa. Kaçma lan. Bekle bekle bekle. Hadi görüşürüz. Evet. Sanırsam buradan geçince kaçıyoruz. Evet, sinematiğimiz girdi. Fena oynamıyormuş yalnız.
Hold it right there!
Evet. Ekle hocam, ekle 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 ekle.
Help him.
Where the fuck am I go?
Josh!
Yani nereye gidebilirim dedi. Fuck you. Güzel kaçış.
Fuck you, Blume!
Aa, yakaladı. Bu abi çok değişik biri ya.
In 2013, Chicago realized the promise of smart cities with CTOS, a citywide operating system merging big data with surveillance, security, and transit programs.
Bizi yakaladı. 2013 yılında neyse geçsin, öyle anlatayım hocam ben size.
With a few hundred lines of code, hackers were able to hijack its central servers and cripple the entire grid. Many believed the attack would be a killing blow for smart city development. They were wrong. Coordinated from the heart of Silicon Valley, CTOS 2.0 has been implemented across the United States, ushering in the Internet of Things. 6.4 billion connected devices now serve as collection points, mapping and recording our daily routines, making a more secure and more invasive system. But who else is listening? Big Brother no longer works alone. Thousands of little brothers monitor and aggregate your every move, building a complete digital profile of you to be bought, sold, or stolen in an instant. Toys study your children, reporting their play habits back to marketers. Appliances, consoles, and home security systems give corporations a window into your private life. Control of your vehicle and mobile device can now be breached remotely by anyone at any time. You may think that you are immune or underestimate the risk, but your digital shadow is already compromised. Insurance companies use algorithms to monitor your life habits and limit or deny coverage. Health providers determine if your cancer is worth treating. Search results and news feeds are skewed to bias mood and influence your vote, engineering social uprisings on a massive scale. You are now less valuable than the data you produce. This is the new reality. Going dark is no longer an option. With threats to personal freedom rising, many are stepping forward. Whistleblowers, activists, and hackers have drawn their battle lines, putting the establishment on watch. But are they threats themselves, or have they become freedom's last line of defense? Freedom's last line of defense.
Orayı anlatacağım arkadaşlar, ne dediğini toplayıp bir şekilde. Şimdi yeni bir sinematik girdi. Buraya bakalım. Evet.
So,
Yani
am I in?
içeride miyim? Gruba katıldım mı?
Welcome to DedSec.
DedSec'e hoş geldin. Evet, gruba aldılar.
I'm Sitara.
Ben Sitara.
This sweetheart is Josh, aka Hot Sauce.
Bu tatlı Josh.
Yo, your hot sauce? Yeah, man, I loved your frat house hat. Real talk.
Sen gerçekten has mısın?
Thanks.
Fred Olsek'ini çok sevdim.
This weirdo's Wrench.
Bu garip Branch.
The needs of the many.
And this Casanova is Horatio.
Ve bu Horatio da Casanova olmuş dedi.
What's up, brother? Hmm?
It's the crew, huh?
Ekip bu yani dedi.
Took y'all long enough to come get me. Shit.
Buraya gelmek çok zamanımı aldı.
You saw Blume's bullshit.
Çok yordu beni tarzı bir şey dedi.
CTOS isn't just regulating infrastructure. The amount of personal data that thing is collecting is fucking mind-blowing.
Yeah. It's Big Brother and Little Brother all rolled up into one.
Evet, ateş başında içiyoruz sahilde.
Huh?
Güzel aktivite.
Sees everything you do and tells on you.
Thank you, Josh.
So what's the fix?
Sledgehammers and fire. No! Sledgehammers on fire. I'm sorry.
Evet, abimiz kafayı buldu, boş boş konuşuyor.
All of that data in one place means they can reject your fucking application before you click on it.
Adamlar sen uygulamaya girmeden senin uygulamaya gireceğini biliyorlar dedi.
Congratulations, you have been pre-rejected for our credit card.
Or your house or your insurance.
That's not even the worst case scenario.
En kötü senaryo bu da değil dedi.
All that data in the hands of the government?
Tüm bilgiler dedi hükümetin elinde dedi.
They'll arrest you for shit before you even do it.
Yeah, I've been there.
Sen bir şey yapmadan seni tutuklayabilirler dedi.
Now I fucking know why. Man, fuck it!
Siktir edin dedi.
Fuck it, man.
Biz hacker'ız dedi. Biz çok düşünmeyiz dedi.
We're hackers. We outthink, we out dare.
Takmayız dedi.
I say we tear down the fucking wall. Hey, show everyone what Blume's up to, man.
Herkese Blume'un ne bok olduğunu gösterelim dedi.
Show the world that their personal data is being used to rob them of their fucking freedoms.
Onlara insanların kişisel bilgilerini kullandıklarını ve onları soyduklarını, özgürlüklerini, siktiklerini söyleyelim dedi.
Fuck.
Gösterelim bunu tüm dünyaya dedi.
I installed a back door, so all we gotta do is walk right through.
Ve bir arka kapıyı bıraktım dedi. Bunu yapabiliriz dedi. Abimiz şaşırdı. French abimiz.
Hold on.
Bir dakika, ne yaptın dedi.
We installed the back door, so all we have to do is walk through.
Bingo.
Yani adam backdoor olarak da yapmamız gereken tek şey içeriye yürümek dedi. Oyunun sinematikleri film tarzında olmuş.
Hey, man.
Oh,
Adamım saat kaç dedi.
Do you got the time?
oh yeah, man.
I got it. I got it.
Evet, adama telefonu bıraktık.
It's kind of late for a night run, isn't it? <laughs> Hey, what you running from the cops?
Gece koşusu için birazcık geç değil mi dedi.
<laughs>
Polislerden kaçıyorsun dedi.
Maybe I am one.
Belki de öyleyim dedi.
Hey, you look familiar.
Sen tanıdık geliyorsun dedi.
Have a good party.
İyi bir parti geçir dedi. Adam tanıdık sanki bir yerden. Kim ki?
Ping this motherfucker.
Evet, telefon okyanusu attık. Fuck.
Fuck you, Blume.
Telefon kaçtır oğlum?
I'm gonna go have a goddamn good time.
Evet, gidip biraz iyi vakit geçireyim dedi. Evet arkadaşlar, o eğer loading girmişken anlatayım. O Blume'u anlattığı yerde Blume'un benim dediğim gibi akıllı şehir projesiyle beraber insanların kişisel bilgilerine eriştiği, bunları kullandığı, yani biz daha bir şey yapmadan Blume bunun farkında olduğunu söyledi. Yani gerçi şu anda biliyorsunuz akıllı apartmanlar falan birazcık yaygınlaşıyor büyük şehirlerde.
Yani bizim de acaba karşımıza böyle bir sorun çıkar mı ileride merak ediyorum şu an yani.
Hello? Whose phone is this?
Merhaba, bu kimin dedi.
It's your new phone.
Senin yeni telefonun dedi.
Where's my phone?
In the ocean, where you threw it, I think.
Kendi telefonum nerede? Okyanusta, attığın yerde hatırlamıyorsun.
I don't remember. I was pretty smashed. Look, meet us at the hackerspace.
Bizle Hackerspace denilen yerde buluş dedi.
Where?
Check your pics and figure it out.
Evet. Fotoğraflarını kontrol et ve bulmaya çalış dedi.
Okay, come
Evet, kalkalım dedi. Hadi kalkayım artık dedi.
on. Yo, whose place am I in?
Neredeyim ben dedi. Evet, arkada güzel bir hanımımız var sanırsam. Gece güzel geçmiş. Hackerlar da yolunu buluyor. Evet. Bu sinematik de geçsin arkadaşlar. Bu videoyu kapatıyorum. Yani üstümüzdeki şort oluyor mu gerçekten?
Damn. I guess I was lit, huh?
<laughs> Like Mardi Gras. Go get yourself something to wear, and I'll tell you where to go next.
Kendine bir şeyler almaya git dedi. Ve nereye gideceğini söyleyeceğim dedi.
Oh, and you'll need your phone ready for operations, so hit the store and download your apps before you get here.
Operasyonlar için telefonun hazır dedi. Uygulamayı indir. Buraya gelmeden önce uygulamayı indir dedi.
Damn, walk of shame on my first day.
Evet, ilk günümden beni utandırdın dedi. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. İkinci videoda üstümüze bir şeyler alacağız ve Hackerspace alanına gidip bir görev yapacağız yine sanırsam zamanımıza göre. Bakalım, kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı ve videoyu da likelamayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.